Plastik sektörüne özel, sunumlarınızı bir üst seviyeye taşıyacak şık ve dayanıklı bir çözüm. PVC spiralli numune katalog. Kaliteli PVC malzemeden üretilen bu katalog, hem sağlamlığı hem de modern tasarımıyla dikkat çeker. Özel baskılı kapağı ve alt kısmındaki sektör ikonları ile markanızı en iyi şekilde temsil eder. İç sayfalarda gerçek ürün baskılarınızı yerleştirebileceğiniz şeffaf cepler sayesinde müşterilerinize doğrudan ürün deneyimi sunabilirsiniz. Spiral cilt sistemi kullanım kolaylığı sağlar. Katalog sayfaları rahatça çevrilir, uzun ömürlüdür. Tanıtım, fuar, bayi veya müşteri ziyaretleriniz için ideal bir profesyonel dokunuş. Sunumlarınız güçlü, markanız akılda kalıcı olsun. Detaylar ve sipariş için hemen açıklamadaki alokatalog.com tıklayın. Şimdi tanıtımın yeni yüzüyle tanışın. Yeni ürünlerimizi ilk siz keşfedin.